Valla. Ne abi Instagram'ın?
Al.
Şey.
K O K nokta K nokta O. Ver yazayım ben. <laughs> Bak ilk abonem olanlara çiğ köfte ısmarlıyorum.
Valla çok iyi.
<laughs> Tamam, ağırlayacağım. O abone olmadı ama ona ısmarlamıyorum.
Olur.
<laughs> Sana debriyaj ayarı yapmak lazım ya.
Gel yap da görelim abi.
Oğlum buna debriyaj ayarı yapalım ha. <laughs> Abi selamünaleyküm. Lan nereye takıldı? O şu an arkamda mı değil mi hiç bilmiyorum. Değil şu an. <laughs> Arkadaşlar sokak sokak gezmeyi seviyoruz. Motorda profesyonelleşiyoruz. Bu motor çok güzel şeye geliyor ya. Ona ne oldu bilmiyorum. Oğlum düşmeyin lan. <laughs> Güzel kaldırdık sonunda. Bitti. <laughs> Oğlum ama ekim yok. <laughs> Hemen Ekim arayalım. Kaza yapmış olsaydı arardı. <laughs> Bu biraz daha ciks gidiyor.
Lan neredesin amına koyayım? Ha? Yet. Kanka hiçbir şey anlamadım. Sen gelince söylersin bana. <laughs> Şimdi söyle. Kapat kontağı öyle söyle kanka, anlaşılmıyor sesin.
Adamın evinin önünden geçerken teker yapmışsın.
He.
Adam beni durdurdu <laughs> amına koyayım diye, demin geçen sen miydin? Dedim yok.
E benim amına koyayım, ışınlandın mı?
Dedim ne zaman?
<laughs> Demin şeyde.
Dedi şimdi. Dedim hangi yöne döneceğim amına koyayım?
<laughs> Kanka teker yaparak geldim, çok fenaydı. Oğlum şurada gelirken bir teker yaptım. Vitesin sonuna kadar geldim. Vites atmaya cesaret edebilsem ikiye atacağım, devam edeceğim.
Ya oğlum geliyor geliyor anasını sikeyim geliyor zaten.
Ya bu çok zevkli oluyor.
Neyse dur ses.
Rahat ya.
Efendim.
Şimdi onun debriyajı basıyorsun. Bırakıyorsun ama yani tekere geliyor. Bunda öyle mi? Bu benim motorum. Bu kalkmıyor amına koyayım. Bu da benim eski motorum. Arkadaşlar eğer bir arkadaşınız varsa ve motor alamıyorsa ona yardımcı olun. <laughs> Motoru sattım ona vadeli. Bana aydan aya ödüyor taksit olarak. Ben de onun yerine bunu aldım. 100 bin liraya bu geldi. Şimdi 190 bine satıyoruz. <laughs> Eksikleri, sıkıntıları sadece farı. Farını yaptıktan sonra cillop gibi motor, tertemiz. İlan dışı satıyorum. Şu anda ilanda değil zaten. Öyle. Arkadaşlar ticaret mükemmel bir şey. Hem kar getiriyor. Şimdi %100'ünden daha azını koymuş oluyoruz. <laughs> Selam verdi gitti. <laughs> Neyse arkadaşlar öyle. Şu an kolum ağrıyor şeyden dolayı. Kaskı tutuyorum ya. Bu da burada bir şeyler konuşuyor. Bu da bu da bu da. Dediğim gibi bunda debriyajı bıraktığın zaman kendine doğru böyle çekmen gerekiyor. Güç uygulaman gerekiyor. O yüzden bisepslerin ağrıyor. O yüzden zaten kaslanıyorsun bu racing'i kullanırken. O yüzden racing kullananlar daha kaslı oluyor. Mesela meta kullananlar daha kaslı oluyor. Kollarında daha az kas oluyor. Onların götüne gidiyor. O göt kasları daha fazla gelişiyor. Bu şeyde KTM'de daha rahat teker yapmak. Zaten biz daha önceden teker yapıyorduk ama scooterlarla teker yaptığımız için şey olmuyordu. Mesela bak bu. Bununla teker yapıyorduk. Şuna. Scooter.
Anahtarını ver lan.
Vermiyorum amına koyayım.
Bunu da al. Ben de vermiyorum. Oğlum motora bakacağım. Demin tuhafıma gitti amına sikeyim.
Kanka tuhaf bir şey yok bence, güzel. Çok güzel tekere geliyor. <laughs>
Ya tekere geliyor zaten. Geliyor da şunu tutsana. Ben ona bakmayacağım.
Oh, terledim ya.
Ön lastik mi inik acaba? O yüzden bana öyle şey geliyor.
Ha, o da olabilir, bilmiyorum. Sana ne oldu? Ne olduğunu anlamadım ki ben.
Oğlum tekerden indirdim böyle.
Kanka ben içeri geçiyorum. Her şeyi bana verdin ya.
Tamam siktir git geç.
Hadi. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bu kadar da.